Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm esdikai. Dersuna el-an el kelimatul cedide vel cumel. Ana seakra'u, seantiku inşallah. Hattuke, hattuke senin yazın. Şa'ruke senin saçın. Şa'ruke. Beytuke senin evin. Beytuke. Kelbuke senin köpeğin. Kelbuke. Qittuke senin kedin. Qittuke. Rasmuke cemil. Rasmuke cemil. Resmin güzel. Hattuke cemilun cidden. Hattuke cemilun cidden. Yazın çok güzel. Şa'ruke cemilun cidden. Saçın çok güzel. Şa'ruke cemilun cidden. Beytuke cemil. Evin güzel. Beytuke cemil. Kelbuke cemilun cidden. Köpeğin çok güzel. Kelbuke cemilun cidden. Kittatuke cemiletun ya Aişe. Kedin çok güzel Ayşe. Kittatuke cemiletun ya Aişe. Şükran ya sadiki. Teşekkür ederim arkadaşım. Teşekkürler. Şükran ya sadiki. El kahvetu kahve. Eşşay eşşayu çay. El helve helve tatlı. Bil henai ve şifai afiyet olsun. Bil henai ve şifai. Bis sıhhati vel afiyeti yine afiyet olsun anlamına gelen bir ifade. Bis sıhhati vel afiyeti. Kalemi kalemim. Mik'adi sıram. Mik'adi. Kitabi kitabım. Kitabi. Ustazi hocam. Ustazi. Mistarati cetvelim. Mistarati cetvelim. Hakibeti çantam. Hakibeti çantam. Naam istikai.
El-an intehad ders. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Fi emanillah. Ma'as-selame.